Günlerden bir gün, sözlük yazarları, İnci Kahve'de yine toplanmış. Adem Usta'nın işleri gayet iyi gidiyormuş.
Bilinmeyen
bir sebepten ötürü, kahvehane içerisinde gruplaşma çıkmış. Bir tarafta Lubunyalar Derneği, bir tarafta Sert Adamlar Derneği. Lubunyalar Derneği'nin başında Konstant varmış, derneğin öbür üyelerini, Souki, Sabri, Feyzullah, Regli kanı içen vampir, İncel ateist ve Zalim Azurt oluşturuyormuş. Öbür tarafta ise Sert Adamlar Derneği'nin başındaki isim Rang Dezliç'miş, derneğin geri kalan üyelerini ise, Remstein, Katsuo, Dangerman, Gran Torino, Garipten seslenen 31 ve isim yok binler oluşturuyormuş. Elbette hiçbir derneğe üye olmayan nötr yazarlar da mevcutmuş. Adem Usta, yeni çırağı güneşlenen gölgeyi yanına çağırmış, ona üst kattaki tüm odaların anahtarını vermiş, benim sigaramı kap gel hele, demiş, peki ya hangi odada? Sorusuna, bilmiyorum cevabı almış gölge. Güneşlenen gölge oflana puflana üst kata çıkmış. Bir numaralı odaya girmiş ve ne görsün, Bay Cerrah'ın anası Bay Cerrah'ı tıraşlıyor.
Hemen kapıyı
kapatmış ve soluk soluğa 2 numaralı odaya akın etmiş. Bu sefer gördüğü şey daha ürkütücüymüş, Konstant dayı, Sabri'yi altına almış ve pat pat sikiyormuş.
Ne yapıyorsun sen? Planımı mahvettin.
Gölge daha fazla dayanamamış, diğer odaları es geçip aşağı inmiş. Adem Usta'ya, tam da bulamadım ustam, diyecekmiş ki, Adem Usta'nın telefonu çalmış. Telefondaki kişi muhtar son sesmiş. Demiş ki muhtar, ustam, Mikropcan'ı trafik kazasında kaybettik. Acımız büyük.
Cenazesi öğle namazından sonra kalkacak,
demiş. Bunu duyan Adem Usta bir süre dona kalmış.
Ve
acı haberi kahvehane sakinlerine zor bir şekilde duyurmuş, boğazında sert bir yumruk takılı kalmış, konuşamamış, herkes hüzün ve şaşkınlık dolu gözler içerisinde Adem Usta'ya bakıyormuş. 10 ila 15 saniyelik sessizliğin ardından, Sert Adamlar Derneği'nin başkanı Rang Dezliç dayanamayıp hüngür hüngür ağlamaya başlamış.
Olabilir böyle şeyler,
sert adamların da duyguları vardır. Abi sen Kawasaki'yi biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Abi sen Kawasaki'yi biliyor musun? Abi sen Kawasaki'yi biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Freni nerede bunun? Amına
koy ayım.
Konstant dayı, ne yapıyorsun?
Sendeki göt, ölüyü diriltir derdi rahmetli, bizimkisi de bir umut işte.